Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kısır yapımını göstereceğim. Daha doğrusu e, tatilde bulunduğumuz, geldiğimiz beldedeyiz. Arkadaşım senin kısırını özledim, yapar mısın dedi. E, çok sevdiğim arkadaşımdır. Tabii ki hemen dedim. Ben de çok severim kısırımı. Laf aramızda. Hemen e, çiğden yaparım ben. E, soğanını falan kavurmadan, salçasını yakmadan. Kısırımız, kısırlık bulgurumuzu ıslattık. Orta kademededir benim bulgurum. üç kademeli köfteli, kısırlık ve e, pilavlık olarak alıyorum ben Kahramanmaraş'ta değirmenden çektirip. E, üzerine iri bir diş sarımsak rendeledim. Bir tane orta boy soğanı rendeledim. Sıkacağım. Öyle koyacağım suyunu sıkıp da. Birkaç, bir kaşık dolusu şöyle biber salçası. Bir kaşık dolusu domates salçası ekleyeyim. Tam dolu olmadı, biraz da alalım. Sonra üzerine doğradım. E, nane, maydanoz ve taze soğan var. Buraya getirdiğim baharatlarımdan kimyon, karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Nar ekşisi ve zeytinyağımız var. Bunların hepsini ovarak harmanlayacağım. E, ve sunumda buluşalım. Soğanın suyunu sıktım. Salçalarımız buradaydı. Soğanın suyunu gösterir misin anneciğim? Evet. Şimdi iyice şöyle ova ova. Önce salçayı yedireyim. Arkasından baharatlarımızı da ekleyeceğiz. Evet, kenarına kimyonumu, karabiberimi ve pul biberimi birer kaşık ekledim. Pul biber bir tatlı kaşığı, e, kimyon ve karabiber çay kaşığıylaydı. Şöyle. Daha önceki videomda da belirttiğim gibi kimyonu ben Maraş'tan çektirip aldığım için içerisinde bazen e, sapları, çöpleri olabiliyor. Şimdi üzerine nar ekşimizi, zeytinyağımızı ve yeşilliklerimizi ekleyeceğiz. Ve harmanlayacağız. Dediğim gibi ben e, soğanlı salçasını kavurarak, yakarak yapmıyorum. Çiğden yapıyorum. Biz çok seviyoruz. Kısırımı yiyen arkadaşlarım da çok severler. Bir de böyle deneyin derim. Evet, salçamızla, soğanımızla, sarımsağımızla iyice elimle yoğurdum. Şimdi yarım çay bardağı kadar ya da küçük bir fincan kadar nar ekşisi ekledim. Zeytinyağımızı koyalım.
Bu da yaklaşık yarım su bardağı kadardır. Bulgur biliyorsunuz yağ çeker, yağ sever. Biraz böyle yağlı yağlı parlak parlak olsun. Kulakları çınlasın. Elazığ'da halamın kızı vardır. Böyle çat kapı gittiğimiz zaman yaptığı kısırlarda dök dök böyle ışıldasın ışıldasın zeytinyağı der. Kısırın yağı bol olunca lezzetli olur. Baharatları, salçası. Yeşilliğimizde ne vardı? Taze soğan, maydanoz e, ve nane vardı. Burada limon sıkacağı yokmuş. Böyle elime sıkıp da çekirdeklerini alacağım. Ay limonumuz da susuz muymuş ne? Neyse, Allah'tan nar ekşisi koyduk. Kısırımızın sunumuyla geldim. İstanbul'dan evden getirdiğim tekme tokat turşumuz da var. Havucumuzu, turpumuzu dilimledik. Kısırımızı servis ettik. Evet, şimdi alıp arkadaşıma ineceğim. Beraber sohbet eşliğinde yiyeceğiz inşallah. Seven herkesi, dileyen herkesi bekleriz. Ee, tekrar özet olarak geçeyim. Bir kase bulgur vardı. Kısırlık bulgur ısıt, ıslatmıştık. Çok fazla su koymuyorsunuz. Ee, ıslattıktan sonrasında şu kenara çekeyim. Islattıktan sonrasında ılıyana kadar siz yeşilliklerinizi doğrayın. Malzemelerinizi hazırlayın. Ee, bir orta boy kuru soğanınızı rendeleyin. İri diş e, bir sarımsak ya da iki sarımsak rendeleyin. Sonrasında alıyoruz bulgurumuzun üzerine. Rendelenmiş soğanımızı sıkıyoruz suyunu. Acı suyu gidiyor. Sarımsağımızı alıyoruz. Salçalarımızı alıyoruz. Birer yemek kaşığı domates ve biber salçası. Ben tuz koymadım, her zaman söylüyorum. Çünkü salçalarım tuzlu. Ee, bir kaşık, bir tatlı kaşığı kimyon. Birer çay kaşığı e, karabiber vardı. Pul biber ister damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ondan sonrasında hepsini iyice harmanlayıp e, nar ekşimi, bunların hepsini İstanbul'dan getirdim, Maraş'tan gelenlerimi. Zeytinyağımı da koyup getirmiştim. Mis gibidir zeytinyağımız da. Bunların hepsini üzerine ekleyip harmanladım. Ve böyle sunumu hazırladık. Tadı çok güzel oldu. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, hatta sevdiklerinizle etiketleyip paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.